Bilgisayara kaydet. Evet, programı buradan itibaren de kaydedelim diyorum. Edibe Hanım, ben size hosting vereyim. Biz bunları unuttuk, görüyorsunuz. <laughs> Edibe Hanım'ı
Hakan Hocam ne çabuk unuttunuz.
hayat böyle işte. Ee, anılarda kalıyor bazen işler. Değil mi? Biz böyle birbirimize hosting falan veririz. Ben konuşurken Edibe Hanım diğer kişileri içeri alır. Oturum sahibi yapayım sizi. Ben olmadım mı şimdi oturum sahibi? Ben de oturum sahibi. Evet Edibe Hanım. Kişileri lütfen siz almaya devam edin. Evet, nerede kalmıştık? Diyorduk ki e, bu eğitimlere ara vermiştik. Tekrar başlayalım istedik. Hepimizin ihtiyacı var. E, çok sevdiğim bir söz var. Sadece oturarak tavuklar iş yapıyor diyorlar. E, biz de tavuk olmadığımıza göre ayağa kalkmamız lazım. Satış da bir ayağa kalkma işi, bir sirkelenme işi. E, önümüz Eylül geliyor. Yeni bir sezona başlıyoruz. Hepimizin yaptığı işleri ya da çalıştığı iş yerlerinde ürettiği hizmetleri satma ihtiyacı var. Satmak için de motive olmamız lazım. Motivasyon deyince de e, biz bu konuda harekete geçelim istedim. E, güzel bir eğitim hazırladım ama e, bu eğitimi tanıtmaya çalışacağım size. Biraz da Secret'tan bahsedeceğim. Ben şimdi hemen ekran paylaşımı, e, size oturum sahibi yapmışım Edibe Hanım. Olmuyor tabii. Yanlış yönlendirmişim sizi. Oturum sahibi. Siz bir düzeltsenize beni kendiniz girip. Siz beni host yapsanıza. Ben giremiyorum. Evet, e, dedik ya işte böyle e, teknik durumlar. Heh. Hayır. Program başkanı yapınca.
Evet, şu an oturum sahibisiniz hocam. Sunumu paylaşabilirsiniz.
Evet. Şu anda paylaşıyoruz. Bu arada tabii e, programa katılanları da beklemiş oluyoruz bir şekilde. Evet, şimdi
Aslında siz WhatsApp grubundaki katılımcılarımızı beklemek için böyle oyalıyorsunuz değil mi bizi?
Ee, tabii bir nevi diyebiliriz. <laughs> Şimdi arkadaşlar diyorum ki nasılız? Umarım her şey yolundadır diyorum. Ama bir karikatür çok hoşuma gitti bugün. Neyse ki hiçbir şey yolunda gitmiyor da bir terslik çıkacak diye endişe etmiyorum. Galiba son durumda birçok insanın duyguları buralarda geziyor. Hemen buradaki enerjileri yakıp yıkıp döküyoruz. Ee, bence hiçbir e, şey kötü enerji olarak bunları düşünmeyelim. Gerçekten de hepimiz öyle ya da böyle yaşamaya devam, çalışmaya devam ediyoruz. Ya ben uzun zamandır şunu düşünüyorum. Ee, birçok kişi beni tanımıyor ya da tanıyorsa da unutuyor. Şöyle bir Hakan Ömer Gider kimdir diye bir başlayayım istedim. Ee, çok iş değiştirdim, çok iş deneyimim var diyelim. İş değiştirmek demeyelim, deneyimlerim var. Çok şirkette çalıştım. Son iki yıldır da enteresan bir şey oldu. Ee, yıllar önce yanlarında çalışmaya başladığım C N R Fuarcılık ve Media Force, e, yani Erem, soyadları Erem olan kişiler beni iki sene önce yanlarına çağırdılar ve önce eğitim istediler. Çok güzel bir kırk kişilik ekibe satış eğitimi verirken bir anda bir pozisyon boşaldı ve o pozisyondan dolayı ben böyle yirmi kişilik bir ekibin başına yönetici oldum. Ee, pazarlama, e, yöneticisi olarak geçtim. Hep de diyordum bu kadar bilgiyi paylaşacağım bir ortam olsa da hani bu teori pratikte nasıl kullanılıyor onu bir kendime ve çevreme gösterebilsem diyordum. Zormuş tabii, yani yılların hocalığından sonra tutup da yönetici olmak ya da bordrolu çalışan gibi çalışmak zormuş. Ee, bir, bir sene o sürdü. Arkasından da bir senelik bir macerada hala devam ediyor. Macera demeyeyim. Mediaforce fuarcılıktayım. Yani bir şekilde fuarcılığa geri dönüşüm var ve ben bunu çok seviyorum. Buradaki bilgileri ne okuyacağım? Sadece görmenizi istiyorum. Anlatmayacağım. Ne okuyacağım, ne anlatmayacağım. Sadece görmenizi istiyorum. Ee, geçenlerde bir arkadaşım dedi ki sahalara geri dönüyorsun galiba dedi. Çok kopmamıştık ama galiba böyle kenarda durmuşuz. Şimdi sahalara geri. Hep içindeydim danışmanlıklarım ve eğitimlerimle. Şaka maka en eski eğitimcilerin ilk beşinin içindeyim. Yaş itibariyle mi, başlangıç itibariyle bilmiyorum ama galiba yaş da işin içinde. Bu ilk, e, grubun içindeyim. E, hatırlatmak isterim, dört tane kitabım var. E, bu yaz olmadı ama önümüzdeki dönemde beşincisini de yazacağım. Dört es kitabım Google'da. Onu bu programdan sonra gruptan ayrılmayın. Ücretsiz, e, P D F olarak paylaşacağım gruptan. Diğer üç kitabımın da maalesef baskıları bitti. Herhalde önümüzdeki günlerde bir best of diye bölümler halinde yazılmış bir kitap çünkü onu yapacağım.
Biraz da kendimden bahsetmeye devam edersem, e, gene burada da göreceksiniz. E, televizyon programcılığı, radyoculuk, satış ekibi yönetme, tiyatro vesaire gibi bir sürü alanın içindeyim. Yani kategori management diye bir şeyimiz vardır bizim, kategori yönetimi. Bu kategoride başka kimse yoktur herhalde. Bu kadar karpuzu bu kadar kolun altına koyan çok az insanlardan biriyim. O yüzden de e, hem teoride hem pratikte ilginç bir deneyime sahibim. Eğitimciliğim de farklı. Katılan dostlarımız çok iyi bilirler. E, bir kere yenilikçilik ve inovasyon benim master tezim zaten. E, yaratıcılık diye geçiyor. Hikayeler, kurgusal anlatımlar, görsel, işitsel ve dokunsal aktarımlarımla, videolarla, müziklerle, oyunlarla vesairelerle eğitimleri yapıyoruz. İlk defa tanıyanlar için e, bir anlatım oldu ama dostlar için de bir hatırlatma oldu. Nereden nereye derseniz iki bin üç yılından beri serbest bir şekilde eğitimciliği ve danışmanlığı devam ediyoruz. Ama otuz yıllık çalışma hayatını da bitirdik. iki bin on altıda da emekli olarak aynı zamanda hayatımıza devam ediyoruz. Efendim küçük bir ayrıntıyı da söylemek lazım. Büyük ama küçük bir ayrıntı. İstanbul'da da yaşamıyoruz artık. Edibe Hanım biliyorsunuz eşim. Edibe Hanım, çocuklar ve biz hep birlikte e, Yalova Çınarcık'a taşındık. E, ve artık Çınarcık'tan hayatımızı sürdürüyoruz. E, çok keyifli bir ortam. Edibe Hanım bana fısıldıyor böyle orada yanında çünkü. Diyor ki bu da bir secret'tı diyor. Gerçekten bu da bir secret'tı. Ee, böyle emeklilik hayallerini kurduğum günden itibaren hep dedim ki deniz kenarında bir yerde yaşayacağım. İstanbul'a da çok uzak olmayacak. İşte Silivri tarafı da olabilirdi. Ee, ya da Anadolu yakasına yakın yerlerde olabilirdi. Vallahi Anadolu yakasının tam karşısında. Buradan kırk beş dakikada Pendik'te oluyoruz. Arabayla geçtiğimizde de bir saat içinde Anadolu yakasının herhangi bir yerinde herhangi bir toplantıya gidebiliyoruz. Önemli olan e, sizin niyetiniz ve işiniz. Onun dışında e, tabii ki yaz dönemindeyiz. Çok keyifli, çok güzel bir e, yarı tatili burada yaşıyoruz. E, Allah e, sahip olmayanları da versin. Bizim programdan sonra da Secret niyeti olan herkesin, e, yani Secret çekim yasasını kullanmaya niyetli olan herkesin de bu tarz hayallere kavuşmasını diliyorum. Efendim biz ne yapacağız?
Yaşıyor.
Biz e, bugün biraz Secret'tan bahsedeceğim size ki buraya gelmenizin amacı sadece bir eğitimin tanıtımı olmasın, biraz da bilgi sahibi olmanızı istiyorum.
on beş mucizesi var çekim yasasının. Sadece on beş mucizeyle gerçekleşmiyor. Hayatın her alanında çekim yasasını kullanabiliyorsunuz. Gruba girdiyseniz, ki girdiniz, hepiniz oradan geldiniz. Orada filmini paylaştım. Lütfen izleyin. Ben hiç izlemediysem yirmi kere izlemişimdir. Çevremdeki tüm dostlarıma da takriben üç ayda bir izletiyorum. Çünkü unutuyoruz. Satır satır biliyorum arkadaşlar. Gene de unutuyoruz. Gene de orada yapma dediklerini yaptığımı gördüğüm zamanlarım oluyor. Bir kere çekim yasasında bir numara geçmiş ile barışmak, niyet ve affetmek.
Yaptım. Köfte yaptım.
Bunu sadece çekim yasası değil, bütün spiritüeller söyler. Sizin affedemediğiniz insanlar, sesleri kapatabiliyor muyuz acaba?
İşte hamurunda var. Un çok az var.
Bir dakika.
Altında fıstık sos, krema, fıstık.
Tümünü bir sessize alayım ben. Evet. Ee, Edibe Hanım, sizi şey yapayım. Co-host yapayım.
Evet, Hakan Hocam bu mucizelerden bahsederken siz de geçmiş hayatlarınızdan çok inandığınız bir şeyi gerçekleştirip gerçekleşmediğinize bir bakabilir misiniz acaba? Yani gönlünüzden çok geçen bir şeyi, evet ya o gün ona çok inanmıştım gerçekleştirdiği, gerçekleşeceğini ve o gün bir süre sonra o gerçek oldu birdenbire. Böyle inanamadığınız, aslında çok inandığınız, böyle yüreğinizden, gönlünüzden geçen bir şeyi düşünebilir misiniz? Hatırlayabilir misiniz? Çünkü o gün yapabildiyseniz bunu, bundan sonra da yapabilirsiniz. O yüzden temiz niyetler koymaya her gün devam etmeliyiz.
Evet, teşekkür ederim Edibe Hanım. Ben sizi maalesef co-host yapamadım. Unutmuşuz ve e, oradan çalışmıyor. Ee, ne dedik? Affetmek. Ee, eski e, sıkıntılarımızı, eski küslüklerimizi, e, hala eğer onları e, aklımızdan geçiriyorsak demek ki e, yok artık bir değeri yok falan diyoruz ama onları affetmediğimiz sürece bizim yaşam enerjimizi çekiyorlar ve bizi her daim mutsuz ediyorlar. Lütfen bugün hiçbir şeyi istemeseniz de, yani hiçbir şey öğrenmeden gidecek olsanız bile ki imkansız, şu affetmeyi yapın. Bir affedin. Yani çok da böyle spiritüel şeylere girmeniz gerekmiyor. Yok işte bağ kesmek falan. Boş verin. Niyet edin. Affediyorum deyin bütün. Allah'a havale edin. Affetmek de böyle bir şey. Allah'a havale edin. Evet, Allah onların cezasıysa cezası, Neyse artık vermesi gereken verecektir. O yüzden bunu yapalım. İstemek diyor. Zaten çekim yasası diyor ki iste. Ama e, egosal bir istek değil. Yani çekim yasasının mantığında şu var. Çok param olsun. İyi, çok param. Ne yapacaksın çok parayı? Onu da anlatman lazım Yaradan'a. İnandığın Yaradan'ına onu da anlatman lazım. Ben o parayla hayır yapacağım diye hemen böyle üç kağıda kaçmayın. Gerçekten de böyle şey daha sevimli görünmek için. Nasılsa hayır yapacağım, Allah beni görür, iyi bir para verir. Milli piyangodan çıkar gibi. Öyle bir şey değil. Paraya niye ihtiyacım var? Daha iyi yaşamak için mi? Daha e, sağlıklı olmak için mi? Ya da ne bileyim birilerine yardım etmek için mi? Hepsine yardım edeceğim. Böyle bir şey yok. Kimse hiçbir, hiçbir şeyi hepsine yardım etmeyecektir. O yüzden de bence e, egosal istek olmadan gerçekten ne istediğinizi netleştirin. Detaylı listeleyin. Alt alta yazın. Secret filminin bir yerinde var. Evren senden diyor. Bir katalog koydu önüne. Ne istersen yaz diyor. Yazmak zaten bilinçaltını da harekete geçiriyor. O yüzden de detaylı istememizde fayda var. Şunu istiyorum şunun için, bunu istiyorum bunun için gibi oldu diliyle, olumlu dille ve oldu, olmuş gibi yazmamız gerekiyor. Olumlu ruh halinde olacağız. Ya Pollyanna mıyız biz? Gene mi fazla mesaide? Hayır, biz Pollyanna değiliz ama olumlu olalım. Ya olumsuzluk ne kazandırdı bize bugüne kadar? Hadi oturun bir düşünelim. Olumsuz düşündük ama ben bildim. Bildim bildim. Onun başıma geleceğini bildim. İyi, nokta nokta halt ettin yani. Böyle şey mi olur? Bilmeseydin keşke. Bilmeyin arkadaşlar. Kötü şeyleri gidin musluğa açın. Hani derler ki kötü rüyaları açın musluğu oraya anlatın. Eşe dosta bile anlatmayın, dillendirmeyin. Söz büyüdür ya. Söz büyüdür. Ve sizin kaderinizi yazar. O yüzden olumlu ruh hali olun. Sabahleyin uyandığınızda, akşam yatarken şükredin. Neyi şükredin? Sahip olduklarınıza. Fırat Çakır çok değerli bir dostum. Diyor ki önceleri üç tane, sonra beş tane, sonra on tane, sonra elli tane, yüz tane şükredeceğim şey buluyorum kendime diyor. yüz tane. Kulaklarım var, şükürler olsun duyabiliyorum. Gözlerim var, şükürler olsun görebiliyorum. Başımı sokacak bir evim var. Bugün karnımı doyurdum gibi şükretmek, Allah'a şükür yeter bu kadar demek değil arkadaşlar. Şükretmek, kabul etmek ve daha fazlasını istemek. Arkadaşlar programımız süreli. on dakika içinde sona erecek. Tekrar bağlanmanızı rica ediyorum. Lütfen bekliyoruz sizi. Ee, şu anda kapatmıyorum. Birazdan on dakikamız var, haber vereceğim. Sonra ne var?
Kişinin kendini layık görmesi. Bakın en büyük secret bu evimiz. Bu evimizi satın alırken Edibe Hanım'ın söylediği bir söz beni gerçekten yerimden oynattı. Yani ne diyeyim, yerimden oynattı sözü yeterli değil. Beni kendime getirdi. Edibe Hanım, bunu, bu sözü siz söyler misiniz? Hakan Hoca'ya ne dediniz de bu eve sahip olabildik? <laughs> Hak edin.
Evet, Hakan Hoca'nın bir takım hayalleri vardı. Önce karavan hayal ettik ve gerçekleştirdik. Karavanla eğitimler yapacaktık. Pandemi girdi araya, yollar kapandı, sokağa çıkma yasağı oldu. Ama biz online bağlanmaya devam ettik. Yine gidebildiğimiz Ege bölgesinde niyet ettiğimiz yerlere gittik. Oralarda hem kamp yaptık, hem eğitim yaptık, hem de danışmanlık için görüşmelerde de bulunduk. Bunlar bizim hayalimizdi. Daha da büyütebilirdik. Ama işte çocukların bir takım okulları, düzenleri falan o sınırda kaldığı için onları sürdüremedik. Çünkü neydi? Önceliğimiz çocukların okul, okul düzeninin bozulmaması. Sonra deniz kenarında bir evimiz olsun diye hayal ettik. İkimizin çocukluğu da tesadüfen Çınarcık'ta geçmiş. Neden çocuklarımızın çocukluğu da Çınarcık'ta geçmesin dedik. Çünkü biz burada çok mutlu anılar geçirdik çocukluğumuzda. Hem Hakan Bey hem de ben ayrı ayrı birbirimizi hiç tanımadan. Sonra dedik ve niyet ettik. Burada da yaşayabiliriz. Çocuklarımızı burada büyütebiliriz diye niyet ettik. Bir arayışa girdik. Yani niyet etmekle yetmiyor. Hayal kurmakla yetmiyor. Onu imajine etmekle yetmiyor. Harekete geçmemiz gerekiyor. Tek tek sokak sokak dolaşıp ev aramamız gerekiyor. Emlakçıdan bir şey beklememiz gerekiyor. Bizzat bizim o sokağa çıkıp o evi bulmamız gerekiyor. Çünkü sizin içteki ruhunuz sizi hafifletecek o mekana götürüyor. Siz onu hissediyorsunuz. O güç sizde var. Ve gerçekten istediğimiz çok geniş e, ve denize sıfır bir eve sahip olduk. Biz bu hayalleri kurmasaydık, bu niyeti etmeseydik İstanbul'dan buraya gelecek bir ortam, bir yeni bir hayat gerçekten bulamazdık. Herkes hayal ediyor değil mi? İstanbul'da yaşayan bütün dostlarım, bütün eğitimci arkadaşlarımın hepsinin bir hayali var. Evet, hayal kurmak güzel ama oradaki bir konfor alanını bırakıp Başka bir alana geçmek her insanın yapabileceği bir şey değil. Biraz cesaret gerekiyor. Biraz kahramanlık gerekiyor. Sizler de kendi hayatınızın kahramanı olabilirsiniz. Biz defalarca yaptık. Ben e, kaçta üç yıl içinde e, üç kez taşındım. <laughs> Yani bu bunun cesaretini, ya daha iyisini isteyebiliriz değil mi? Neden durduğumuz yerde duralım ki? Sadece bir kere bir tanecik hayatımız var bizim. Cesur olmamız, harekete geçmemiz çok kıymetli. Ve İstanbul'da çok yoğun tempoda çalışan iki kişiydik biz. Oradaki işlerimizi, gelir kaynaklarımızı bırakmak zorunda kaldık. Bazen de vazgeçmek hayalleri daha yakınlaştırabiliyor. Bereketini başka yerden alabiliyorsunuz onun. O yüzden küçük hesaplar yapıp konfor alanınızda durmaktansa cesur hareketlerle yeni bir alan açabilirsiniz ve hayallerinizi yaşlanmadan genç, gençleştirebilirsiniz. Karavan hayali hep böyle emeklilik hayalidir, değil mi? Biz dedik ki neden bekleyelim ki emekliliği? Yani ben emekliliği bekleyerek bir şeyi gerçekleştirmeyi sevmiyorum. Olacaksa şimdi olacak. Bunu oldurabiliriz. Buna inanırsak da oluyor. Bir şekilde tesadüfler birbirini kovalıyor. Size o doğru insanı tanıştırıyor. Siz evrene o mesajı gönderdiğiniz için hiç ummadığınız insanlar karşınıza çıkıp sizin yolunuzu kolaylaştırıyor, yolunuzu açıyor. Bizim de başımıza bu geldi. Hakan bir inatçı biri. Onu ikna etmek çok zor. Ama aldığımız ev iki parçalı bir ev ve onun kendi alanını, kendi ofisini, işte radyo programını çekebileceği, online eğitimleri verebileceği bir katımız daha var. Orada kendisine özel bir alanı neden olmasın? Böyle bir hayatı hak etmiyor musun? elli dört yıldır çalışıyorsun, kendine ait bir alanın olsun istemez misin dediğimde ikna olmuştu. Siz de kendi alanınızı temiz tutup güçlü bir e, alanda, kendinizi iyi hissettiğiniz bir alanda kalmayı herkes ister. Bunu siz yapabilirsiniz. Çok fazla fedakarlık ediyoruz başkaları için, kendimizi erteliyoruz. Kendimize değer verdiğimizde size değer verecek insanlarla karşılaşıyorsunuz. O yüzden bunu siz de yapabilirsiniz. Biz gerçekleştirdik, siz de yapabilirsiniz.
Liban, çok teşekkür ederim. Evet, son cümlede güzel söyledin. Ee, bana da onu dedi. Sen kendini böyle bir evde layık görmüyor musun dedi. Ee, beynimden vurulmuşa döndüm. Yani hiçbir zaman düşünmediğim bir şeydi. Bir şeylere layık olmak, bir şeyleri hak etmek. Evet, hepimiz hak ediyoruz. Hepimizin böyle, e, böyle şeylere sahip olmasının hakkı var. E, o söz beni gerçekten de böyle beynimden vurdu. E, bütün imkanlarımızı, olamayacak imkanları bile kullanarak, yani yoklar, yokluklardan hareket ederek, çünkü düşündüğümüz bir ev bir, bir artı birlik bir evdi. Burası çok daha büyük bir ev olunca e, böyle bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar e, üç dakika var. Ben pay-, kapatıyorum. Hemen tekrar açıyorum. Lütfen hemen gelin. Bir kırk dakika daha beraber olalım. İlk beşini duyduğunuz çekim yasasının daha on tane daha madde var. Lütfen bekliyorum. Önce buradaki paylaşımı durduruyorum. Daha sonra da arkasından, e, programı sonlandırıyorum. Hemen, e, linke gireceğim. Lütfen siz de girin. Görüşmek üzere.